Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evimizin bahçesindeki çimenleri keseceğiz ilk defa. Bu dönem maalesef biraz geç kaldık. Geç kaldık derken havalar da iyi gitti. Çimenler böyle çok şey olmadı yani. Gelişmedi. Ama şu an iyi. İlk defa bu yıl, bu yaz çimenlerimizi biçeceğiz. Birazdan onu da sizinle paylaşacağım. Bugün bahçemizde yine dediğim gibi bahçe bölümünde fidanların arasındaki ayrık otlarını ayıklamaya devam ediyoruz. Bitmedi daha. Önümüzdeki yıl sıkıntı çekmemek için. Şöyle size bir uzaktan göstereyim. Kapımız bitti. Şu an çimenlerimiz bu şekilde. Ama güzel oldu. Daha önce de size bahsetmiştim. Buraya şeker gübresi attım bu çimenlere. Onlar bayağı bir geliştirdi. Şuradan başlayalım. Hanımeli gelişmeye başladı. Artık yerini bu sene sevdi. Büyüyor. Burada yeni dünya ağacımız. Ondan sonra kar beyazı, fırça çiçeğimiz. Şurada bir melisamız var. Sarmaşık güllerimiz. Diktiğimiz domatesler işte şu an bu durumda arkadaşlar. Domatesler olmaya başladı. Şunlar patlıcan. Şurada domateslerimiz var. Domatesler dökülmeye başladı. Size şuradan şöyle küçük göstereyim. Burada bir narımız var. Nar da ilk defa bu sene veriyor. Şöyle. Bakalım ayrık otlarını halledebilecek miyiz? Vişnemiz bu sene ilk defa, o da ilk defa vişne veriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mezar kazar gibi kazıyoruz. Necati abi sağ olsun, Medet abi sağ olsun, Muhammed sağ olsun. Şu an böyle tek tek bunları kazıp kökünü bulup şu şekilde şöyle bulup bak şöyle bunu bulduğumuzda artık bu ölmüş oluyor. Buraya atıyoruz bunu. Tekrar yere sererken buna yine bir yeşil buradan ilacı atacağız. Seneye artık çıkmasını iyice engellemek için. Bu sene bu tarafa hiçbir şey ekmedik. Sadece bu otlarla uğraşmak için. Gördüğünüz gibi bayağı bir azaldı artık. Ama tabii böyle kova kova ayrık otu ayıkladık arkadaşlar.
Şimdi bugün Ömer kardeşimiz var, elektrikçi. Aynı zamanda bizim yurdumuzun da elektrikçisi. Şu kenarlara, tuğlaların kenarlarına led döşüyor. Görmüşsünüzdür. Bak şöyle beyaz ledler döşüyor. Gece yandığında güzel olacak. Havuzu temizledik ama havuz yeni bir gider yapmıştık. Giderden su kaçırdığı için tekrar boşalttık. Orayı yapacağız. Tamir edeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Arka taraftaki durum bu. Çimenlerimiz şu an şu şekilde. Su deposunun olduğu yer. Şöyle kirazımız yine. Birazdan çimenleri kesip sizinle paylaşacağız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir biçtik. Tabii hemen doluyor deposu. Şöyle. Bunu şimdi dökeceğiz aşağı, sonra oradan çöpe taşıyoruz. Şöyle aşağı dökelim. Ondan sonra orada kuruduğunda onları yakıyoruz arkadaşlar biz.
Cesur da beni çıkarın diye oradan yalvar yakar yapıyor. Arkadaşlar ilk defa kestiğimiz için çimenler de biraz uzamış. Doluyor. Dolunca da çimeni dışarıya atıyor. Kenardan şöyle. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şu beyazı çekince motor çalışıyor. Şu da şanzımanı ilerletiyor. Yani ben ittirmiyorum onu. Şu kendisi şöyle tutunca teker kendisi dönüyor arkadaşlar. Bu çalıştırmak için sadece. Bak gitmiyor ama buna tutunca kendisi gidiyor.
Hemen doluyor ya Muhammed. Şuna bak, hemen doluyor. Arkadaş aşağı çöpe yakın orası. Çöpe yakın olduğu için en son bitince el arabasıyla oradan alıp çöpün kenarına götürüyorum. Bir gün sonra da onları yakıveriyorum. Daha güzel oluyor. Ya şunu şey bakmamak lazım. Neyse oraya gidelim.
5 oldu herhalde. Bundan. Bugün hava bayağı sıcak. Değil mi? Bugün 30'dan fazla herhalde arkadaşlar sıcaklık. Evet arkadaşlar, bahçe bölümünü bitirdik. Ön tarafı bitirdik. Birazdan havuz bölümüne geçeceğiz. Orada görüşmek üzere.
Yok, sağ ol.
Evet arkadaşlar, diğer tarafa geçmeden önce şöyle bir gösterelim size kesilmiş halini çimin. Şimdi bir suları açıp, fiskiyeleri açıp bir çalıştıralım. Çimenler kendine gelsin. Şöyle.
Makinemizi aldık bu tarafa. Begonvilimiz açmaya başladı. Burada fiskiyelimizin vanaları var. Evet, şimdi açtık. Evet arkadaşlar, fiskiyelerimizi açtık gördüğünüz gibi. Bugün elektrikler yok. O yüzden biraz tanziye az. Normal şebekeden geliyor. Şöyle. Şimdi şuranın biçimine başlayacağız. Evet arkadaşlar, hemen doluyor işte gördüğünüz gibi. Çünkü ilk defa biçiyoruz. Elle de yapıyorum ki bir iki sefer yapayım diye. Hemen doldu. O yüzden. Muhammed, ben döküp gelene kadar sen durdur. Ben gelince yine devam edersin.
Bayağı doluyor ya Muhammed, görüyor musun? Hemen doluyor ya. Evet arkadaşlar, yine doldu hemen. Ama az kaldı.
Şuna bak yeter Muhammed, doluyor bak. Bak ne biçim dolmuş görüyor musun? Hemen doluyor. Arkadaşlar burayı ilk defa biçiyoruz. Bu sene. Bayağı bir biçmemiştik. Bayağı oldu. Şu bölüm. Şuraya gösterir misin Muhammed? Şu bölüm biliyorsunuz su deposu yapmıştık. Buraya yeni biçim yapmıştık. Buradaki çıkan çimler yeni. Şu kirazdan sonrası şöyle. Bunlar yeni çimler. Buralar eski. Bakalım nasıl olacak. Bitince yine çekeriz. Devam et Muhammed. Buraya geçelim. Arkadaşlar şöyle gülün dibini kesmek için şurada şeyler var. Bunları da alalım kenara. Ondan sonra makine yanaşsın iyice. Necati abi o taşları al desene, kırmızı taşlar.
Evet arkadaşlar, bitirdik. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bitti. Çekimci Muhammed kardeşime teşekkür ederim. Şimdi birazdan buranın fiskiyelerini açacağız. Şöyle. Havuzu yarın yine doldurmaya başlayacağız arkadaşlar. Burada fiskiyelerimiz çalışmaya devam ediyor. Şimdi birazdan buranın fiskiyelerini açacağız. Dediğim gibi şu an burada elektrikler yok. O yüzden su taziksiz geliyor. Hidrofor çalışmadığı için. Normalde bunlar bayağı bir su atıyor yani fazladan. Ömer kardeşim de işte kenarlara led döşüyor. Şu an deneme yanılma yapıyor. Öyle. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kendi kendinizi üzmeyin. Kendinize popüler davranın. Allah'a emanet olun.